Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yeni bir sureye başlıyoruz. KUR'AN-I KERİM'in 3. suresi. Fatiha, Bakara ve Ali-Imran. Fatiha suresi açan açıcı sure adındaki Kur'an'ın ilk suresiydi. Bakara suresi inek diyebileceğimiz, yani sığır, Hristiyanlara, pardon Yahudilere sığır kesmeleri emredildiğinden dolayı, o olayı anlattığından dolayı o ayetteki Bakara isminden ismini almıştı. Ali-Imran da Hazreti İsa'nın dedesinin sülalesi olan Ali-Imran, İmran ailesinden alıyor ismini. Bu da anlaşılıyor ki burada da bize Hazreti İsa'dan, Yahudilikten, Hristiyanlıktan, efendim inançlardan, ibadetlerden, çeşitli kıssalardan dersler verecek Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Bu sure Medine'de nazil olmuştur. Mekke'deki sureler bildiğiniz gibi daha çok inançla ilgili, imanla ilgili surelerdir. Medine'deki sureler de o konuları işlemekle beraber daha çok Müslümanların yapısıyla ilgili, adab-ı muaşeretle ilgili, efendim bir İslam devletinde Müslümanların daha çok toplum halinde yaşayabilmeleri, dünyaların da ahiretlerinde mamur edebilmelerinin yolları gösterilmektedir. O manada, yani Mekke'de inmiş olması, Medine'de inmiş olması o manada anlaşılmalıdır. Evet, Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim daha önce de söylemiştik. Bakara suresinin başında zannediyorum. Huruf-u mukatta'dır. Huruf-u mukatta demek surenin başlarında, surelerin başlarında Kur'an'ın harflerinin orijinal isimleriyle başlaması demektir. Elif, Lam, Mim gibi, Taha gibi, Yasin gibi, Kaf gibi, Nun gibi vesaire.
Bunların manalarını genelde müfessirler mana vermekten kaçınırlar. Allahu alem derler, Allah bilir derler. Ki bu surenin hemen az ilerisinde müteşabih ayetlerden bahsedecek. Yani manasının anlaşılması zor olan ayetlerden bahsedecek ve en başta bunlar girer. Hurufu mukatta dediğimiz bu harfler girer. Alimler genelde mana verenler olmuştur ama mana vermeyenler daha çoğunluktadır. Mana verilmemesi, yani zorlanarak bir şeyler anlatılmasının doğru olmadığını savunanlar vardır. Dolayısıyla onlarla başlamıştır. Niye öyleyse başlamıştır? Ona alimler şu cevap vermişlerdir. Ya Cenab-ı Hak çok önemli bir şey söyleyecek, anlatacak. O harflerle dikkat çekiyor konuya, dikkat çekerek konuya başlıyor demişlerdir. Veya işte bu Kur'an bu harflerden yazılı demişlerdir.
Hocam Peygamberimiz niye açıklamamış?
Peygamberimiz de yani Peygamberimiz bizim bilmemiz gerektiği konuları açıklamıştır bize. Cenab-ı Peygamber Efendimiz mesela Miraç'ta diyor ki ben diyor Rabbimle şu kadar konu konuştum. Bunun diyor üçte birini ümmetime gerekiyordu anlattım. Ümmetime gerekiyordu anlattım. Üçte birini kendi yakın çevremle paylaştım. Ve üçte biri Rabbimle aramda sırdır diyor. Yani bize Peygamberimiz her şeyi anlatmıyor. Cenab-ı Hak da bize her şeyin anlatılmasını istemiyor. Bilmemiz gerektiğini bize zaten bildiriyor. Ha bilmemiz gerektiğini bildirdiği halde biz hepsini biliyor muyuz? Biz de yani bizim bildiğimiz yani bilmem o ilim içinde bizimki belki deryada bir damla. Bizden çok daha güzel bu işler, bu konuları bilen hocalarımız, üstadlarımız var vesaire. Ama yani eğer bilmemiz gerekseydi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bildirirdi. Evet. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Bazı rivayetlerde işte mesela bu da onlardan birisi. İsmi Azam dediğimiz KUR'AN-I Kerim'de bir ayet, en muazzam ayet, en büyük ayet, en faziletli ayet diye bahsedilir biliyorsunuz. İsmi Azam da KUR'AN-I Kerim'de gizlidir. Hangisidir? Ayet-el Kürsi midir? Fatiha mıdır? İhlas mıdır? Yasin midir? Bunların içinde bir ayet midir? Falan diye hep merak ederiz. Bunun gizli olduğunu biliriz. Mesela Kadir Gecesi de gizlidir ama alimler derler ki şu Kadir Gecesi olma ihtimali büyüktür falan. Onun gibi işte burada Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum sözünün, yani bu sadece buranın ismi azam olduğunu söyleyenler vardır.
İsmi Azam olduğunu söyleyenler vardı. Sadece bunun. Tabii ki kesin değildir diyemeyiz. Ne diyor? Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hay ve kayyum. Ayetel Kürsü'nün manasına değindiğimizde de geçti. Hay demek Allahu Teala devamlı diri demek. Hiçbir zaman onun diriliğinin son bulması söz konusu değil demek. İnsanlar da diri ama 60 sene, 70 sene, 80 sene, 100 sene. Hadi olağanüstü bir şey olsun, mucize olsun 110 sene. Ama 150 sene hiç kimse yaşamamıştır. En azından son yüzyıllarda. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın haylığı sınırsızdır. Ebedidir ve ezelidir. Kayyum, yarattığı her şeyin sevk ve idare eden, yediren, içiren, rızıklandıran, tasavvuru, tasarrufu elinde olan demektir. Hay ve kayyum. Niye bu şey yapılır? Hay ve kayyum sıfatı hemen anlatılır. Çünkü bu sure Hristiyanlarla münasebetlerimizi, Hristiyanlarla yapılan mücadeleleri, Hristiyanlarla yapılan münazaraları anlatacak da bize ondan. Mesela çok kısa geçecek olursak bir 60 tane Hristiyan gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la İslam'ı tartışacaklar, İslam'ın kaideleri tartışacaklar ve Peygamberimizi tabiri caizse mat edecekler, gidecekler. 60 tane özel seçilmiş adam. İşlerinde hele 14 tanesi var ki kendilerini çok iyi yetiştirmişler. Hele bir onların da içinde 3 tanesi var ki kimse karşılarında duramayacak. Yani ilim yönüyle, münakaşa yönüyle, münazara yönüyle o kadar donanımlı adamlar. Geliyor Mescid-i Nebevi'ye geliyorlar. Hatta ikindi vakti oluyor, kendilerinin bir ibadeti var. İbadet yapacaklar, kalkıyorlar ayağa, doğuya dönüyorlar. Biz kıbleye döneriz, onlar da doğuya dönüyorlar. İbadetlerini yapmaya başlıyorlar. Mescid-i Nebevi'nin içinde bakın olayların içerisinden bize mesajlar çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, ya Resulallah bunlar Hristiyanlar burada ibadet etmeye kalkıyor. Bırakın diyor, etsinler. Bırakın etsinler. Mescid-i Nebevi'nin içinde ibadetlerini yapıyorlar. Ve ondan sonra zaman zaman Peygamberimiz de 3 gün falan orada kalıyorlar. Bu 60 kişilik heyet. İslam'ı efendim yanlış olduğunu, İslam'da akla mantığa uymayan, efendim mesela dine uymayan, insanlar menfaatine uymayan şeyler olduğunu söyleyecekler. Ve Peygamberimizi alt edip gidecekler sözüm ona.
Geliyorlar, neyse 3 gün orada kalıyorlar. Zaman zaman tartışıyorlar. Ve hay ve kayyum olan Allah'tan başka siz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Siz diyor Allah'ın gönderdiği bir peygambere nasıl Allah'ın oğlu dersiniz? O sizin gibi bir insan değil mi? Sizin ihtiyaçları yok mu? Yiyip içmiyor mu? İnsana benzemiyor mu? Onun bir insandan farkı ne? Onlar hepsini kabul ediyorlar. Diyorlar ki işte o insanları diriltiyor. Allahu Teala peygamberini peygamber olduğunu ispatlamak için çeşitli mucizeler vermiştir. Mucize adı üstünde insanın yapamayacağı, gösteremeyeceği o olağanüstü olay olmalı ki bu bütün peygamberlere farklı farklı şeyler vermiştir. İşte Musa Aleyhisselam'a neler vermiştir? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılması, yanmaması, oğlunun vesaire vesaire. Dolayısıyla bu peygamberdir, peygambere mucize verilecektir. Ve en sonunda pes ediyorlar. Hatta işlerinden bir ikisi Müslüman oluyor. Birisi gizliyor, birisi açıkça açıklıyor Müslüman olduğunu falan. Neticede diyorlar ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen diyorlar İsa'nın ruhullah olduğunu kabul ediyor musun? Ediyorum diyor. Ruhullah, Allah'ın ruhu olduğunu kabul ediyor musun? Allah, ancak diyor bu ruhullah Allah'ın ruhu dediğiniz zaman Allah kendi gelip de ruhu üflemiş değildir. O manada biz hepimiz Allah'ın ruhuyuz. Yani Allah bizi kendinden bir şeyle yaratmıştır. O zaman ilk insan Hazreti Adem Allah'ın ruhu, hadi biz olmasak bile ondan sonra gelen bütün nesiller Allah'ın ruhudur. Yani Allah kendi içinde ruhundan üfledi diyorsanız, hani Cebrail vasıtasıyla Allah onu bir mucize olarak azgın olan o Yahudi toplumunu ikaz etmek, inandırmak için babasız dünyaya getirmiştir ve daha bebekken konuşturmuştur. Çeşitli mucizeler vermiştir ki öbür dünyada onların bahanesi kalmasın. Ya Rabbi sen bize her şeyi bildirdin. Her şeyi bildirdin. Olağanüstü olaylar gösterdin. Bakın dedin. Dikkatlerimizi çektin ama biz gene inanmadık. Gene şey yaptık. Suç bizim diyebilsinler. İkrar edebilsinler. Yoksa yani Cenab-ı Hakk'ın çeşitli mucizeler var. Her şeyi illa senin kafana göre olması, senin değerlendirmene göre olması mümkün değildir. İşte Hay ve Kayyum oradan oraya anlattığı, Allah'ın varlığını ve birliğini anlattığından dolayı Allah'ın bir tek Allah olduğundan dolayı o manada tabi sadece sözle değil, manasına da iman ederek, inanarak insanlar bunları söylerlerse Allahu Alem onun için demişler ki bu ismi azamdır. Tabii ki kesin değil. Evet, devam edelim. Resulüm, o sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak tedricen indirilmiş Hak kitap gelmiştir. Daha önce gelen kitapların hepsini tasdik etmiştir. Ve tedricen gelmiştir. Yavaş yavaş, birden, güm diye bir kitap haşa değil. Kitap halinde de değil. Ayet ayet. Sure sure indirilmiş. 23 senede tamamlanmıştır. Yalıştıra alıştıra. İnsanları çeşitli konulara, İslam'ın kaidelerine alıştıra alıştıra 23 senede nazil olmuştur. Daha önce de insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ile İncil'i ve Furkan'ı indirmiştir. Furkan, KUR'AN-I KERİM'in isimlerinden birisidir. İyiyi kötüden ayıran, haklıyı haksızdan ayıran, yanlışı doğrudan ayıran, ayıran demek. Ömerül Faruk, Faruk kelimesi de Furkan kökünden gelir. Dolayısıyla adaletli, ayıran. Bilinmelidir ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkında gelen mutlak güç sahibidir. Evet. Şüphesiz ki ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde sizi dilediği gibi şekillendiren odur. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç ve mutlak hikmet sahibidir. Sana kitabı indiren odur. Onun yani Kur'an'ın bazı ayetleri muhkemdir. Bunlar kitabın esasıdır. Diğerleri ise müteşabihtir. Muhkem ve müteşabih. KUR'AN-I Kerim'de herkesin okuduğu zaman anlayabileceği açık olan ayetlere muhkem diyoruz. Ama biraz daha anlaşılması zor olan, hatta anlaşılmayan ayetlere de müteşabih diyoruz. Cenab-ı Hak diyor ki, evet şuradan okuyalım. Kalplerinde eğrilik olanlar, muhkem olanlar belli diyor. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onu tevil etmek için ondaki müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. Yani demin dedik ya, hurufu mukatta manası nedir? Elif, la, mim ne manaya gelir? Alimler mana vermemişler, kaçırmışlar. Bazıları vermişler, Allahu alem şu manaya gelir demişlerdir. Ama bazı art niyetli olan insanlar bunların peşine düşmüşler. Kurdalamışlar da kurdalamışlar. Eğer bizim bilmemiz gerekseydi, Hacı abinin de sorduğu gibi bilmemiz gerekseydi bize de diğer ayetler nasıl açıklanmışsa onlar da açıklanırdı.
Açıklanmayan konularda, bize bilgi verilmeyen konularda çok böyle üzerine düşüp niye, niçin, nasıl diye karıştırdığımız zaman biz zarar çıkarız. Öyle Kur'an'da var bu. Yani size açıklanmamış konular üzerine düşmeyin. Çok soru soran kavimler gibi helak olmayın. Size verilen ruhsatı kullanın. İslam'ı, dini kendinize daraltmayın manasında ayetler, hadisler var biliyorsunuz. Evet. Onun tevilini ancak Allah bilir. Onun manasını ancak Allah bilir. İlimde yüksek payeye erişmiş olanlar, ilimde belli bir dereceye ulaşmış olanlar, yüksek payeye erişmiş olanlar, onlar ne derler? Ona inandık, hepsi Rabbimiz tarafındandır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünür. Evet. Onlar şöyle yakarırlar. İlimde yüksek paye sahibi olmuş olanlar. İlimde rusuh sahibi diyoruz biz ona. Onların duaları şöyleymiş. Onların duaları derken hem onların dualarını hem Kur'an'da müessir duaları biz görüyoruz. Kur'an'da böyle tesirli duaları görüyoruz. Rabbim KUR'AN-I KERİM'İN muhtelif yerlerine dualar serpiştirmiş. Sanki kulum bana bu dualarla yalvarabilir, yakarabilir. İşte sana örnekler demek istemiştir. İşte onlardan. Onlar şöyle yakarırlar. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından rahmet bağışla. Lütfu en bol olan sensin. Rabbimiz gelmesinde şüphe edilmeyen bir günde insanları mutlaka toplayacak olan sensin. Allah asla sözünden dönmez. Oo, daha bizim sayfa vakit gelmiş. Bilinmelidir ki inkar edenlerin ne malları ne evlatları Allah huzurunda kendilerine bir fayda sağlayacaktır. İşte onlar cehennem yakıtıdırlar. Yani insana kendi malları, evlatları, şunları bunları fayda vermez. Yani önce kendi iman edecek, ibadet edecek elinden geldiği kadar ki onların da öbür dünyada yaşadıkları sürece ona sadaka-i cariye olarak, hayır hasenat olarak vesaire gönderdikleri ufak tefek. Ama esas kendi imanı, kendi ibadeti asıl olandır. Onların yolu Firavun'un hanedanının ve onlardan öncekilerin tuttuğu yola benzer. İnkar edenlerin yolunu Firavun'un yoluna ve onlardan öncekilerin tuttuğu yoluna, işte Nemrutların yoluna vesairelerin yoluna benzetiyor Cenab-ı Hak.
Onlar bizim ayetlerimizi yalanladılar. Allah da kendilerini günahları yüzünden yakalayıverdi. Allah'ın cezası çok şiddetlidir. İşte diğer kavimlerde de helak olan kavimleri ve bunların helak oluş şekillerini ve helak oluş nedenlerini anlatırken bu minval üzere yaşayan, bunları savunan insanlar yine aynı akıbetlere düçar olacaklarını Cenab-ı Hak bildiriyor. Resulüm, inkar edenlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası kalınacak ne kötü yerdir. Yani Cenab-ı Hakk'a hasım olmuş insanlar her zaman mağlubiyetle neticelenen bir sonuçla hayatlarını veya devletse hayatiyetlerini bitirmişlerdir. Ama Müslümanların veya inananların, Müslümanlardan önceki inananların zayıf olduğu, kendi nefislerinin kaygısına düştüklerinde biraz daha palazlanmışlardır, biraz daha güçlenmişlerdir. Ama müminler, Allah'a inanan insanlar kendilerinde olduğu sürece, ne için yaratıldıklarını bilinçli oldukları sürece onlar meydan bulamamışlardır. Mağlup olacaksınız, yakında mağlup olacaksınız sözünde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de söylediği için işte Mekke müşrikleri veya etraftaki müşrikler, Hristiyanlar, Yahudiler kastedilmiştir derler ve gerçekten de öyle olmuştur. Çok geçmemiştir. İşte Bedir'de başlayan serüven, belki Uhud'da tabiri caizse berabere diyeceğimiz bir savaş, o da müminlerin iyi niyetten dolayı diyelim, hatalarından dolayı, ondan sonra Hendek'te de kazanmışlardır. Ve ondan sonra hemen her savaşta kazanmışlardır. Haklı oldukları Allah'ın rızası için fi sebilillah uğruna savaştıkları, ilahi kelimetullah uğruna savaştıkları sürece hep galip gelmişlerdir. İslam coğrafyası sürekli fetihlerle genişlemiştir. Çok yakın bir zamanda çok büyük İslam toprakları elde edilmiş. İslam topraklar, o da yaşayan insanlar İslam'la müşerref olmuşlardır. Yani ayeti kerime mucize olarak geleceği bildirmiştir bize ki onun gibi pek çok ayet-i kerime daha önce de geçti. Bedir'de karşı karşıya gelen şu iki grubun halinde sizin için büyük ibret vardır. Biri Allah yolunda çarpışan bir grup, diğeri ise bunları apaçık kendilerinin iki misli gören kafir iki grup. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Elbette bunda basiret sahipleri için büyük ibretler vardır. Bu hem Müslümanların çeşitli tedbirleri alarak tevekkül ettikleri manası çıkar. Hem de gerçekten Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerinin müminlere yardım etmesi, yardım ederken de böyle bizim anlayamayacağımız şekilde, yani diyor ki ya bir Kafirler sizi iki kat olarak görürler. Yani neydi orada Bedir'de? Müslümanlar 300 kişi kadardı. 300 küsür. 300 kişiler 70 tane binekleri var. Neredeyse o uzun yolda 4-5 taneleri bir deveye biniyor. Peygamberimiz bile 3-4 kişi, Hazreti Ali var, işte Zeyd bin Harise var vesaire, birkaç kişi deveye biniyorlar. Birisi iniyor, öbürü biniyor. Birisi o iniyor, öbürü biniyor. 70 tane develeri var. 300 küsür kişinin. Ama müşriklerin 100 tane atları var, 700 tane develeri var. Ve tam 1000 küsür adamın hepsinin zırhı var. Müslümanlarda zırh falan yok gariplerde. Ama davaları hak. Niyetleri Allah rızası. Mücahit insanlar. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onlara baştan yardım ediyor. Nasıl yardım ediyor? Müşrikler onları 300 kişi olarak değil, en az 600 kişi olarak görüyorlar. Veya diyorlar sizin iki katınız olarak, bazı alimler öyle değerlendirmiştir. Bunlar 1000 kişi, belki de karşıdakini 2000 kişi olarak görüyorlar. Yani neticede öyle bir şey yok ama gözlerin öyle. Yani biraz da korkak oldukları için, sadece dünya için savaştıkları için, öbür adam ahiret için savaşıyor. Ölmesi onun için ne gam? Ölmesine memnun bile olur. Şehit olsam. Şehit olmadım diye hayıflanan Müslümanlar vardır biliyorsunuz. Ve onun için şehit olmayı arzulamayan insanın imansız olarak gideceği rivayeti vardır biliyorsunuz. Yani dünyanın neresinde Müslümanlara bir azap olursa, bir gazap olursa, bir zulüm olursa, o zulümden dolayı ya yok elimizde imkan olsa şunlarla savaşırım, savaşmam lazım diye insan en azından içinden geçirmesi gerekir. Evet. Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara yığın yığın biriktirmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının çeşitli menfaatleridir. Halbuki varılacak yer, varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. Şimdi dünyada diyor kadınlar, evlatlar, mallar, tarlalar, bahçeler, işte ayet-i kerimede altınlar, gümüşler vesaireler, bunlar hepsi insana çekici kılındı. Bir kere burada hakkı teslim ediyor. Biz yaptık bunu diyor Cenab-ı Hak. İnsanın sevmesini biz yarattık. İnsan bunları sevecek. Ama dengeli sevecek. İşte imtihanın başlangıç noktalarından birisi bu. Yani öyle dalmayacak içine. Kendini helak edecek şekilde dalmayacak. Taparcasına dalmayacak.
Bunların bu dünyasını da öbür dünyasını da mutlu ve huzurlu edecek vasıtalar olduğunu bilecek. Bilinciyle hareket edecek. Kendini de helak etmeyecek. Haram helal demeyecek. Her şeyi helal dairesinde bunları zaten Cenab-ı Hak fıtraten onların sevilmesi noktasında yaratmış. Ama diyor ki dengeli olun. Kendinize gelin. Size ihtiyaç lazım olduğu kadarını alın, isteyin, hak edin, çalışın vesaire. Ama bunun yanında Resulüm de ki size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Bunlar size çok güzel görünüyor ya, hoş görünüyor ya. Ben size daha iyisini bildiriyorum diyor. Takva sahipleri için Rableri yanında içinde ırmaklar akan, ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını çok iyi bilir. Yani bunları Allah'ın rızasına uygun şekilde sever, kullanır ve o manada yaşarsanız, dengeyi iyi kurarsanız, helal dairesinden çıkmazsanız, size esas, size bu hoş gelenlerin aslı, sınırsızlığı, daha büyüğü, daha çoğu, gönlünüzden geçen en güzel şeyler ahirette, cennette verilecektir. Ve orada cennette verilen bu nimetlerden de öte sizi Allah'ın rızası beklemektedir. Allah'ın hoşnutluğu beklemektedir. Hani Yunus Emre öyle diyor ya, cennet cennet dedikleri 3-5 saray, 3-5 huri, isteyene ver onları, bana seni gerek, seni. Yani ben seni istiyorum, senin rızanı kazandıktan sonra bana onların hiçbiri gerekmez. Senin rızan olduktan sonra zaten onlar gelecektir. Dolayısıyla en güzeli diyor Allah'ın rızası var. Cenab-ı Hak rızasına erenlerden eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.